Trading dünyası, biliyorsunuz, bayağı karmaşık, hatta bazen kaotik bir yer. Ve her trader'ın aradığı bir şey var, o bütün gürültüyü kesip atan, grafikleri anlamlı kılan, piyasanın bir sonraki hamlesini adeta kulağınıza fısıldayan o anahtarı bulmak. Peki ya size o anahtarın her gün saatlerce baktığınız grafiklerdeki 3 tane basit mumun içinde saklı olduğunu söylesem? Gelin, mum aralığı teorisini, yani piyasanın bu sırrını hep birlikte aralayalım. Şimdi bu laf bayağı iddialı bir laf. CRT, ICT'nin eksik parçasıdır. Peki bu ne demek? Inner Circle Trader yani ICT metodolojisini bilenler, takip edenler için bu tüm stratejiyi birbirine bağlayan o son yapboz parçası olabilir. Gelin bu büyük iddianın arkasında ne var adım adım bir bakalım. Peki bu yolculukta neler yapacağız? Hızlıca bakalım. Önce şu eksik yapboz parçası neymiş onu anlayacağız. Sonra teorinin tam kalbindeki 3 mum formasyonunu çözeceğiz. Fiyat ve zamanın neden bu kadar kritik olduğunu göreceğiz. Sonra bütün bunları birleştirip bütünsel bir anlatı oluşturacağız ve en sonunda da size ilk adımlarınızı atmanız için net bir alım-satım çerçevesi sunacağız. Şimdi bütün traderların en büyük derdiyle başlayalım. Piyasadaki o bitmek bilmeyen gürültü. Grafikler sürekli kafa karıştırıcı sinyallerle dolu, değil mi? Ama bazen tek bir temel konsept adeta bir filtre gibi çalışarak bütün bu kaosu temizler ve sadece önemli olana odaklanmamızı sağlar. İşte o filtrenin adı mum aralığı teorisi, yani kısaca CRT. Bunu şöyle düşünün. Hani o eski Roma kemerlerinin tepesinde bütün kemeri bir arada tutan tek bir taş vardır ya, işte o kilit taşıdır. CRT de bizim analizimizdeki diğer bütün parçaları bir araya getiren, her şeyi yerli yerine oturtan o kilit taşı olacak. Hadi şimdi işin kalbine inelim. Teorinin kendisine, yani en temel mekaniğine odaklanalım. Her şeyin temelinde yatan şey aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü 3 mumluk bir formasyon. CRT'nin tanımı ne diye sorarsanız aslında yaptığı iş çok net. Belirli, kilit zaman dilimlerinde oluşan mumlara bakarak piyasadaki büyük oyuncuların kurduğu tuzakları, yani o manipülasyonu tespit etmek ve hemen ardından gelecek olan asıl büyük hareketin, yani fiyat patlamasının yönünü önceden kestirmeye çalışmak. Formasyonun 3 basit adımı var. İlk mum bize oyun alanını, yani bir aralığı çiziyor. İkinci mum, ki en kritik olanı bu, bu aralığın dışına çıkarak bir tuzak kuruyor. İşte bu manipülasyon anı. Ve son olarak üçüncü mum, bu tuzağın tam tersi yönde sert bir hareketle piyasanın gerçek niyetini bize gösteriyor. Gelin bunu bir de görsel üzerinde görelim, çok daha net olacak. Bakın, ilk mumumuz, aralık mumu, bize bir üst ve alt sınır çizdi. İşte asıl olay burada başlıyor.
İkinci mum, yani manipülasyon mumu, bu aralığın altına sarkarak herkese düşüyoruz izlenimi veriyor ve satıcıları tuzağa düşürüyor. Hemen ardından gelen dağıtım mumuysa bu tuzağın tam tersi yönde yukarı doğru patlayarak piyasanın asıl gitmek istediği yeri bize haykırıyor. Unutmayın, bütün sır o ikinci mumun yarattığı sahte hareketi yakalamakta. Tamam, şimdi durun. Çok ama çok önemli bir noktaya geldik. Bu CRT formasyonu sihirli bir değnek değil. Tek başına grafikte gördüğünüz her yerde kullanırsanız hiçbir işe yaramaz. Onun gücü üzerine oturduğu iki tane temel direkten geliyor. Hani şu kilit taşı benzetmesini yapmıştık ya, işte o kilit taşı yani CRT tek başına havada duramaz. Sağlam durabilmesi için iki yandaki sütunlara ihtiyacı var. İşte o sütunlar fiyat ve zaman. Bu slide olayı çok güzel özetliyor aslında. Ne ve ne zaman. Fiyat tarafı bize piyasanın ne yaptığını söyler. Yani yapı nedir, önemli seviyeler nerede, oyun alanı nasıl çizilmiş. Ama zaman, işte o bize bütün bunların ne zaman olma ihtimalinin yüksek olduğunu fısıldar. Asıl güç bu ikisini birleştirdiğinizde ortaya çıkar. Hatta size bir sır vereyim mi? Çoğu profesyonel trader için zaman fiyattan bile daha önemlidir. Neden mi? Çünkü en sağlam, en yüksek olasılıklı CRT formasyonları öyle rastgele saatlerde ortaya çıkmaz. Genellikle Londra veya New York seansı açılışı gibi belirli kill zone saatlerinde belirirler. O yüzden grafiğe baktığınızda kendinize sormanız gereken ilk soru her zaman şu olmalı: Doğru zamanda mıyım? İyi, güzel de bütün bu teorik parçaları alıp piyasanın yönü hakkında mantıklı ve işe yarar bir hikayeye nasıl dönüştüreceğiz? İşte şimdi işin en zevkli kısmına, yani uygulama kısmına geçiyoruz. Teoriden pratiğe geçmek için en iyi yol doğrudan sormak. Tüm bu anlattıklarımız gerçek bir grafikte tam olarak neye benziyor? Şimdi bu şema ilk bakışta biraz karışık görünebilir ama aslında iki temel senaryoyu anlatıyor. Hadi sol tarafa odaklanalım. Fiyat, önceden belirlediğimiz önemli bir destek seviyesinin, yani key level'ın altına iniyor. İşte tam o anda bir CRT formasyonuyla bir manipülasyon yaşanıyor ve ardından piyasa tam tersi yönde yukarıya doğru güçlü bir patlama, yani expansion yaşıyor. Sağdaki senaryoda bunun tam tersi. Fiyat bu sefer kilit bir direnç seviyesinde CRT ile bir dönüş sinyali veriyor. Yani olay ne? CRT'yi tek başına değil, bu önemli fiyat seviyeleriyle birleştirdiğimizde anlam kazanıyor. Peki en iyi, en yüksek olasılıklı CRT'leri nerede arayacağız? İşte size adeta bir kontrol listesi. Birincisi, fiyatın sıkıştığı aralıkların en tepelerinde ve en diplerinde. İkincisi, günlük ya da haftalık gibi daha büyük grafiklerden gelen önemli destek ve direnç seviyelerinde. Üçüncüsü, piyasanın önceki bir zirveyi veya dibi temizlediği o manipülasyon anlarında. Ve tabii ki hepsinden önemlisi, bunu doğru zamanda, yani piyasanın en hareketli olduğu saatlerde arayacaksınız.
Ve geldik son bölüme. Artık bütün bu bilgileri toparlayıp size ilk adımı atabileceğiniz net bir yol haritası sunma zamanı. İşte size 3 adımlık basit bir plan. Yukarıdan aşağıya analiz. Adım 1. Günlük grafiği açıyoruz ve o büyük soruyu soruyoruz. Bu piyasa nereye gitmek istiyor? Büyük para nereyi hedefliyor? Buna likidite hedefi diyoruz. Adım 2. 4 saatlik grafiğe inip haftalık bir hikaye oluşturuyoruz. Bu hafta oyunun kuralları ne? Hangi ana seviyeler arasında gidip geliyoruz? Ve adım 3, işte sihrin gerçekleştiği yer, 15 dakikalık grafikte o büyük resimle aynı yönde olan bir CRT formasyonu arıyoruz ve bu formasyonla uyumlu bir emir bloğu üzerinden pozisyon alıyoruz. Bu çerçevenin arkasındaki mantık aslında çok basit. Girdiğiniz her işlemin piyasanın daha büyük, daha genel hikayesiyle aynı yönde olduğundan emin olmak. İşte tutarlılığın anahtarı tam olarak bu. Ve böylece başladığımız yere, o meşhur kilit taşı metaforuna geri dönüyoruz. Unutmayın, CRT tek başına bir strateji değil. Sizin fiyat analizinizi ve zamanlama analizinizi alan, onları birbirine kilitleyen ve ortaya sapasağlam, bütünlüklü bir işlem fikri çıkaran o en önemli parça, yani kilit taşıdır. Artık o eksik parçayı, yani kilit taşını elinize aldınız. Şimdi asıl soru şu: bu bilgiyi alıp kendi alım-satım stratejinizin o sağlam kemerini inşa etmek için nasıl kullanacaksınız? Asıl yolculuk şimdi başlıyor.